İlk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Bugün basit unutkanlıktan Alzheimer'a giden süreci konuşacağız, demans da dahil olmak üzere. Hoş geldiniz Sayın Tarhan, günaydın.
<clears throat> Hoş bulduk, günaydın. Giray Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Her unutkanlık Alzheimer ve demans mıdır Sayın Tarhan?
<clears throat> Tabii ki değil. Yani unutkanlık, iki türlü unutkanlık var. Biri böyle basit unutkanlık, yani iyi huylu unutkanlık, selim tabiatlı unutkanlık dediğimiz.
Hı hı.
Diğeri de habis unutkanlık, yani kötü huylu unutkanlık dediğimiz unutkanlıklar. Bu iki unutkanlık çok karışıyor birbiriyle. Yani <clears throat> bazen de Alzheimer tip demansın ilk başlangıç belirtileri unutkanlık olduğu için genellikle belli bir bu kadar unutkanlık olur diye <clears throat> unutkanlık konusu başladığı zaman 60 yaşın üzerinde başladığı zaman bu kadar unutkanlık olur deyip Alzheimer riski şey oluyor, göz ardı ediliyor. Onun için bu unutkanlıkla ilgili özellikle hani giriş vurgulamak istedim öncelikle onu. Şimdi <clears throat> mesela bir insan 60-65 yaşına geldi, unutkanlığı başladı. Bu kadar unutkanlık olur deyip tedbir almazsa bir müddet sonra ortalama yaş uzadı şu anda.
Hı hı.
Dünyada da Türkiye'de de 76-78, yani kadınlarda 78, erkeklerde 74-76 gibi ortalama ömür uzadığı için burada yani hatta 80'e 90'a çıktı.
Doğru.
Kişi hayatının son 10 senesini Alzheimer olarak geçirebilir. Çünkü 85 yaşının üzerindeki kişilerde Alzheimer ihtimali %50'ye kadar çıkıyor. %35-50 arası.
Bir hayli yüksek.
Yani en sağlıklı yani kişi bile, yani nasıl cildimiz buruşur o yaşta, beynimiz de buruşuyor o yaşta. Ama beynini doğru kullanan 100 yaşına da gelse hafızası, zihni pırıl pırıl oluyor. Yani unutkanlıkla ilgili başlangıçta erkenden önlem alırsa bu. Çünkü Alzheimer tipi unutkanlığın %5'i, ancak 5'i 10'u genetik. Geri kalanı tamamen beyni kullanmayla ilgili, yanlış kullanmayla ilgili.
Hı hı. Evet.
Yani yanlış kullanmayla ilgili. Onun için hatta şöyle bir olgu var, enteresan bir olgudur. Bir matematik profesörü Los Angeles'ta literatüre girmiş bir bulgu. Şey oluyor, <clears throat> bir satranç oynarken 8 hamle ilerisini hesap edermiş. 8 hamle ilerisini. Sonra diyor ki ya ben bir gün böyle 8 hamle ilerisini hesap ediyordum. Şimdi 5 hamleye düştü bu diyor. Bir sorun var diyor. Sorun var diyor. Sonra şey oluyor. <clears throat> Bir şeye gidiyor, nöroloğa gidiyor. Nörolog diyor ki, bakıyor, şeyleri yapıyor, yani <clears throat> testleri yapıyor. Bütün ölçeklerde her şey normal. Her şey normal bütün ölçeklerde. Daha sonra her şey zeka testlerde yaş grubu normal, veri tabanı içinde her şey. Daha sonra tabii bir kesin beyin check-up'ı yaptırıyor. Beyin check-up'ında kesin tanı şeyden anlaşılıyor. Beyindeki plaklardan anlaşılıyor.
Evet.
Bu kişiye bakıyorlar ki beyni plak dolu. Alzheimer olarak beyin plak dolu fakat hiçbir bellek kaybı yok.
Hı hı.
Sonra bir araştırılıyor ki beynini öyle güzel kullanıyor ki kişi. Beyindeki amiloid plaklar, tau plaklar gibi plaklar var. O plaklar olduğu halde beyin kendine yol bulmuş, yeni öğrenmelerle kişinin hafızası hiç zayıflamamış. Yani beyin hücrelerinin 1998'de keşfedildi bu. Beyin hücreleri sabit, sayısı sabit, yaş ilerledikçe ölüyor kabul ediliyordu. Hayır, beyin hücreleri ölmüyor. Beyin hücreleri, beyindeki bu hipokampus bölgesi var. Beynin ortasında böyle hafızanın <clears throat> oluşturulduğu kök hücreleri üretiyor beyin. Kişi beynini canlı kullanırsa, yeni deneyimlere açıksa, yani ya kullan ya kaybet kuralıyla çalışıyor beyin. Kullandıkça beyin açılıyor. Açıldıkça kök hücrelerden yeni hücre üretiyor. O hücreler göçüyor. Kullandığı beyin alanı nereyse oraya gidiyor. Orada ağlar oluşturuyor. Orada network oluşturuyor. Ağsal yapı ve kişinin pırıl pırıl beyni çalışıyor. Şey olduğu halde, yani beyinde <clears throat> o plaklaşma olduğu halde çok, bu da çok şey oluyor. Şaşırtıcı bir durum oluyor. Hatta bunun üzerine bir kişi vefat ediyor daha sonra. Vefat edince beyni şey yapılıyor. Vasiyeti alınıyor. Beyinden otopsi yapılıyor. Gerçekten MR'daki gibi beyin müthiş plak dolu. Normalde o kişinin karısını bile tanıyamaması lazım.
Hımm.
O bir trafik kazası gibi öyle bir normal bir kazayla vefat etmiş kişi.
Evet.
Düşün. Yani düşün bu kişi şey oluyor yani beynimizdeki o unutkanlık deyip de basit unutkanlık deyip şey yapmamak lazım. O unutkanlık yani ileri yaşta nasıl insanlar şu anda gençler böyle filtreli bir hayatları varsa sahte bir filtrelerle işte bedenlerini, fiziksel görünümlerini değiştiriyorlarsa bu sahte bir şekilde insanlar bu şeydir. İnsanın içerisinde ölümsüzlük duygusu var bak insanda.
Ölümsüzlük duygusu var. Hatta metaverslerle ölümsüzlük duygusunu gidermeye çalışıyor insanlık. Fakat bu ölüm bir gerçek yani, bunu ne kadar kendimizi kandırmaya çalışsak da bir yani istisnası olmayan tek gerçek şu anda evrende. Yani ölüm hakikati. Onun için böyle bir durumda insanoğlu ölmek istememe duygusu olduğu için ve ortalama ömür uzadığı için hayatın son günlerini kaliteli geçirmesi lazım insan. Onu eğer böyle bir amacımız varsa muhakkak yani ileri yaştaki hafızamız pırıl pırıl olmasını istiyorsak, zihnimizin daha böyle açık olmasını istiyorsak yaşam tarzı çok önemli. Beslenme önemli, yaşam tarzı önemli ve beyni kullanma kılavuzumuzun olması lazım muhakkak, bu önemli. Eğer beynimizi doğru kullanıyorsak, ki bununla ilgili çok kitap var piyasada, beyin kullanma kılavuzu deyip girilse bulunur. Çok ABD'de çok şey, bu ciddi bir sektör oldu hatta. Böyle beslenmeden tutun da şeye kadar. Ama bu tabii <clears throat> yani unutkanlık bu nedenle basit unutkanlık bir hastalıkla karıştırıp panik yapmamak gerekir. Mesela bize bazen beyin check-up'ı yaptığımızda geliyorlar insanlar. Özellikle birinci derece yakınları Alzheimer olanlar geliyorlar. Yani o genetikle ilgili genler var. Mesela o genlerde iki tane alel var. O uzun olursa A4, A4 olursa o risk yüksek ama yüzde %10'a çıkıyor. Yüzde normalde belli bir yaş grubunda yani öyle %100 olacak diye bir şey yok genetik. Yani genetiğin %10-15 gibi rolü var kişide. %70-80 yaşam biçiminin rolü var. Yani Alzheimer oluşmasında. Yani unutkanlık <clears throat> beynimizi iyi kullanıp kullanmamayla ilgili. Mesela o Alzheimer'a giden süreçte 7 tane şey var, böyle aşama var. Birinci aşamada <clears throat> unutkanlık, mesela basit unutkanlık nedir? Buzdolabını açarsın, buzdolabını ne alacaktım dersin, düşünürsün. Telefonu eline alırsın, kimi arayacaktım dersin böyle. Kimi arayacaktı? Böyle unutmalar olur. Daha sonra hatırlanır bunlar. Yani mesela kelime unutma ilk başlayan unutkanlık belirtisidir.
Hmm.
İkinci başlayan unutkanlık belirtisi şeydir, yüz unutma, yüzleri. Yani kişinin kelime en kolay unutulur. Mesela yani zeytin demez de üzüm der mesela, böyle bir şey vardır aralarında, bir mantıksal bağ vardır yine. Unutkanlık, kelime karıştırmalar olur. Kelime hatırlayamama olur. Bunlar her şeyde olur. Günlük hayatta olabilir. Özellikle beynini çok yoğun kullananlarda çok oluyor. Mesela Alzheimer olmadığı halde şuna benzetiyorum ben. Hani bir bilgisayarda düşün, <clears throat> ön bellekte çok program açıksa bilgisayar yavaşlar.
Aynı onun gibi beynimizde de aynı anda çok program açıksa eğer, yani şunu da yapayım, şunu da yapayım, şunu da yapayım diye böyle kapatmamış dosyalar halinde varsa beyin yoruluyor. Onun yerine bir konuyu bitirip, kategorik düşünce diyoruz ona. Bitirip, kategorize edip <clears throat> mantıksal bir çözüm bulup rafa koymak. Yahut bu konuyu bir ay sonra çözeceğim deyip rafa koymak. Böyle olduğu zaman beynin önündeki açık dosyayı azaltmış oluyorsun. Ya da çok lüzumsuz. Masamızda mesela şeylerde kişinin böyle günlük yaşam aktivite düzenlemede bir tavsiyemiz var. Masamızda bir hafta içinde kullanmadığın malzeme varsa kaldır diyoruz. Çünkü lüzumsuz kalabalık eder.
Evet.
Masasını düzenleyebilmek şeyde çok önemlidir. Böyle günü planlama, dikkat eğitiminde çok önemlidir. Yani dikkat dağınık kişilerin masası karma karışıktır mesela. Dikkat eksikliği hiperaktivitenin belirtilerinden birisidir böyle. Arkasını toplarsınız insanın. Her şeyleri sağda solda unuturlar. Aslında dikkat sorunu olduğu için unutkanlık oluyor. Yani bunlar gerçek unutkanlık <clears throat> dikkat sorununa bağlı unutkanlık değil. Mesela depresyon durumu dikkate sekonder unutkanlık dediğimiz onu yapar. Yani depresyonda zaten kişinin böyle zihinsel fonksiyonlar yavaşlıyor. Anlama, kavrama, algılama, karar mekanizmaları yavaş çalışıyor. Buna bağlı bir unutkanlık oluyor. Depresyon geçince bu düzeliyor ama. Depresyon çünkü geçen bir hastalık ama Alzheimer ilerleyen bir hastalık. Yani bu nedenle onun ikisini ayırt etmek çok önemli. Bazıları işte check-up'a geliyor birinci derecede yakında olanlar. Bakıyoruz onun unutkanlığı basit unutkanlık böyle. Yaş grubu normal veri tabanına uygun unutkanlığı. Diğer testleri de yapıyoruz, MR vesaire. Yani beyin haritalamalarında yavaş dalga çıkıyor mesela. Gerçek unutkanlıkta beyinde yavaş dalga yüksek çıkıyor. O zaman daha ciddiye alıyoruz unutkanlığı. Böyle durumlarda işte tedavi ona göre yapılıyor. Onun sonucunda yaş grubu dikkat bellek testleri var. O nörokognitif testler var. Onlar yapılıyor. Kişinin zihinsel fonksiyonlarını ölçüyoruz. Biyoelektrik fonksiyonunu ölçüyoruz. Görüntülemesini ölçüyoruz. Oradan onunla ilgili bir destek planı yapıyor. Yani burada beyine ilgili, beyin dostu bir yaşam önemli. Beyin dostu beslenme önemli. Beyin dostu alışkanlıklar önemli. Yani beynimizde öyle bir özelliği var ki yapılan bir araştırmada şey çıkıyor. Ya bir insan mesela bir kumar oynamayı 440 defa yaparsa, 440 defa yaparsa yani onu artık otomatik yapmaya başlıyor.
Hani bir şey vardır ya, buradan Taksim'e giderken araba kullanan unutur Taksim'e gideceğini ama bakmışsın hop, yani çünkü daha önce 400 ve en az birkaç yüz defa gitmiştir oraya. Otomatik gitmeye başlar. Beyin otomatik öğrenme yapıyor. Düşünce duygu ekleyince inanış oluyor. Tekrar edince alışkanlık oluyor. 6 ay kadar tekrar edince bunu kişilik haline geliyor. Onun için tekrarlar çok önemli. Yani yanlış bir şeyi de tekrar ettiğin zaman alışkanlık oluyor. Onun için ileri yaşta insanın en çok hata yapan şey alışkanlık tuzaklarıdır. Zihinsel tuzaktır alışkanlıklar. Onun için ileri yaşlılar statükocudurlar genellikle.
Hı hı.
Mevcut durumu korumak isterler. Şirketlerin dağılmasına da en çok onlar sebep olur. Zihinsel esneklik zayıflamıştır. İnatçı, eğer kişi de bir de inatçıysa tamam. Nuh der peygamber demez mesela öyle insanlar. Veya inatçı bir insanlar. Bir de ben başarılı oldum deyip ona fazla sarılmışsa kişi yeniliğe kendini kapatır. Bir müddet sonra hele bu zamanda bilginin yarı ömrü eskiden 30 seneydi. Şimdi 3 seneye düştü. Yani birçok gerçekliği kaçırıyorlar. Yani yaşlılar çocukların maskarası oluyorlar ondan sonra gençlerin. Yani bunun için yani devamlı beynimizi dinamik tutarsak beyni sürekli yeni deneyimlere açık olan kişilerin beyinleri sürekli pırıl pırıl çalışıyor böyle. MR cihazına sokuyoruz. Beyninin her tarafı her konuda aktif. Hatta şuna benzetiliyor. Bak, beynimiz bir vadi düşünün. Vadi, yazın vadide şeydir. Yani eğer sulanmayan bir alan varsa sapsarıdır değil mi bir vadide? Ama bir yer sulanıyorsa, bakılıyorsa ağaç, çiçek, böcek, kuş yemyeşil alandır böyle. Bakımlı alan hemen bellidir orası. İnsan beyninde de öyle. Bakımlı alanlar beyinde hareketli, canlı, dinamik öyle oluyor. Bu kullanmayla ilgili. Kullanmayan yerler şey gibi, kullanılmayan vadi gibi şey kalıyor böyle, kurumuş ot gibi duruyor. Kullanmaya başlarsak orada kullanılıyor ama. Yani orada yerin altında tohumlar yatıyor orada. Onun için bütün iş burada beynimizi böyle büyük fotoğrafı da görerek ustaca, bilgece beyni kullanabilmek unutkanlığın önündeki en önemli şeydir. Yani beynin yaşlanmasının önündeki en büyük çözümdür. Onu söyleyebiliriz. Unutkanlık da genellikle işte şey yaptığımız gibi basit unutkanlıkla böyle tehlikeli unutkanlığı ayırt etmek kişinin kendi kendine yapabileceği bir şey değil ama yani bazı ipuçları verebilirim mesela. Diğer bir ipucu da şudur kişinin. Mesela ya bu şey <clears throat> Alzheimer hastalarını aileler getirir. Ya babam Alzheimer olamaz diyor. Çünkü askerlik hatıranı öyle güzel anlatıyor ki diyor.
Doğru. Şimdi eskileri çok iyi anlatır, hatırlar eskileri. Ama yeni şeyleri unutur, hatırlayamaz. O unutur. Alzheimer'ın zaten tipik özelliği budur. Retrograd amnezi diyoruz yani. Şeye doğru. Alzheimer çok ilerlediği zaman ancak artık annesini babasını unutmaya başlar. Eşini unutur, anne babayı unutmaz mesela. Çünkü küçük yaşa doğru hatırlamalar kalıyor şeyde. Beyinde kalıyor. Yani bu nedenle Alzheimer hastalığı yeni öğrenmeler yapamıyor beyin Alzheimer'da. Ama kişi devamlı yeni deneyimlere takipse devamlı yeni öğrenmeler yapmaya devam ettiği için beyin hep şey kalıyor. Katmanları hep canlı kalıyor beynin.
Evet.
Yani bunun için beynimiz burada hatta ya kullan ya kaybet kuralıyla çalışır dedik ya, kuyuya benziyor. Kuyudan su çektikçe kuyu nasıl açılır? Beynimizde kullandıkça açılan bir organ. Yani Alzheimer hastalığı da yani sizin <clears throat> sormadan söyleyeyim isterseniz, Alzheimer hastalığının tanısı hiçbir zaman Alzheimer hastalığını biz gerçek Alzheimer tanısı koymuyoruz.
Hımm.
Gerçek muhtemel Alzheimer, probable Alzheimer diyoruz. Yani gerçek Alzheimer ancak öldükten sonra otopsiyle tanı koyuluyor.
Evet, o kadar zor.
Onun için o kadar zor gerçek Alzheimer. Ama ondan önce Alzheimer'la ilgili en derecesiyle ilgili işte birinci derece, üçüncü derece, yedinci ileri derece, yani evre olarak evreleri tek tek söylenemiyor. Yani ileri evrelerde artık kişi eşini tanıyamıyor. Mesela eşini şapka sanan bir adam diye bir kitap var bu. Özellikle nörobilimde devrim yapan bir şeydir. Orada eşini bir türlü hatırlayamıyor kişi, bir türlü gördüğü zaman. Ama başında şapkasıyla gelirse hatırlıyor eşini. Bir sonra bir araştırılıyor ki neden böyle diye.
İlginç.
Sonra işte yayın oluyor, kitap oluyor. Eşinin yüz fotoğrafını, yüzünü hatırlamıyor. Şapkalı olduğu zamanki profilini olunca eşinin olduğunu hatırlıyor. Beynin yüz tanıma bölgesi eşini öyle fotoğraflamış. Başındaki şapkayla fotoğraflamış. Şapka olduğu zaman eşini tanıyor. Eşini şapka sanan adam diye o şapkalı olduğu zaman hatırlamasından daha sonra bu daha ilerisi de keşfedildi bunun. Duygusal bellek. Mesela bir hanımefendi kızını tanımıyor bir türlü. Kızını gelince sert konuşuyor, ters diyor. Kızı eğer güler yüzlüyse tanımaya başlıyor. Oo kızım hoş geldin, nasılsın filan diyor. Net sonra anlaşılıyor ki duygusal belleğe canlı kalmış. Ama görsel belleğe, böyle yüz tanıma belleğe zayıflamış.
Kızı güldüğü zaman onu hatırlıyor. Kızı. Bu da işte duygusal belleğin çalışmasıyla ilgili, yani pozitif bir kadındı. Yani onun bizim vakamızda o pozitif bir kadındı. Böyle kızı gülümser olduğu zaman onu kabul ediyor. Böyle negatifi sevmeyen bir hanımefendiydi. Negatif olanları, olayları yok sayan bir yapısı nedeniyle güzellikleri dahi atlıyordu. Çok tatlı bir yaşlılık geçirmişti mesela. Çok sevimli bir şeydi. Alzheimer'dı mesela. Böyle Alzheimer'lar çok sevimli oluyor. Hatta bu Alzheimer'lar için, böyle demans hastalar için, bunama hastalar için bir şey söylenir. Cami yıkıldı, mihrap kaldı denir. Yani kişinin kişiliğinin birçok fonksiyonu yıkılıyor ama bir özellik çok iyi ayakta kalıyor. Ben GATA'dan biliyorum, bir kor general. Kor general böyle eşini tanımıyor. Kendi adını bile söyleyemiyor ama aynanın karşısına geçiyor, emirler veriyordu böyle. Ben kor generalim deyip emirler veriyordu. Havacıydı. Uçakları uçurtuyordu, böyle şeyler yapıyordu. Ama yani kendi kor generalliğini unutmamış. Çok önem verdiği şey onun çünkü. Kimlik haline getirmiş mesleğini. Unutmuyor onu. Ama şeyi unutmuş. Eşi, özel eş hayatını, aile hayatını unutmuş. Bu şeyin, kişinin önem ve öncelikleri en ayakta kalan beyin şeyi, alanları oluyor. Onun için ne kadar önem ve öncelik, beynimizi ne kadar yaygın kullanırsak aslında beynimizi ne kadar böyle <clears throat> günlük yaşam aktivitelerini yoğun kullanırsak, onun için beyni yaşlandırmamak için bulmaca çözmek hani bellek için faydalıdır biraz ama öyle çok bulmaca, sudoku'ndan daha önemlisi beyni canlı tutmak için mesela her gün mesela gidiyorsa aynı yoldan gitme, farklı yollardan git.
Evet, o öneriliyor gerçekten.
Tabii. Yani böyle, yani hep aynı alışkanlıkları devam ettirme. Sık sık alışkanlık değiştir. Sık sık pozisyon değiştir. Şu anda Alzheimer'a, yani ben şu anda yeni yetişen gençliği aslında bu <clears throat> beyni kullanma konusunda çok riskli görüyorum ben, onu söyleyeyim. Yani şu anda bir sanal vaktin çoğunu internet karşısında geçiriyor gençler.
Doğru.
Vaktin çoğunu şimdi Metaverse, internet 4.0 oluyor. Onun karşısında geçirecek. Yani böyle bir <clears throat> dünyada gençlerin fiziksel temas azalıyor. Bahçeye çıkmak yok, dokunmak yok, koku almak yok, şey yok. Halbuki insanın sadece ince motor beceri var, kaba motor beceri var, duygusal beceriler var. Bizim bu sosyal medya dediğimiz sosyal değil aslında. Sanal medya.
Hiç sosyal yok ki yani. Kiminle yüz yüze konuşuyorsun ki orada?
Sosyalleşme yok.
Tamamen insan sahte bir kimlikle, sahte birçok insanla beraber konuşuyorsun.
Sanal bir dünya. Tabii. Evet.
Sanal, tamamen sanal. Ya bu sanalda ne kadar gerçeklik değil diyemeyiz sanala. Mesela sanal dünyada sen bir EFT yapıyorsun, 10.000 doları gönderiyorsun. Bu sanal ama gerçek. Şey de öyle aynı. Sanal ama gerçek. Yani bizim ruhumuz başka yerlerde geziyor. Yani bunun için ben gençler bu şey dozunu kaçırmasın. Yani bir önemli bir şeydir. Teknoloji bir araçtır, amaç değildir.
Çok doğru.
Yani bunu unutmaması gerekir. Teknolojide amaca uygun kullanan kimse de böyle hafızasını da kullanmaya da katkı sağlar, onu söyleyeyim. Teknoloji becerisi yüksek kişilerin hafızası daha şey oluyor. Yani teknolojik dijital okuryazarlık hafıza dijital okuryazarlık şeydi, bellek dostudur. Bellek dostudur ama okuryazar olacaksın. Sen kullanılmayacaksın dijital dünyada. Yani sen oradaki dijital okuryazar olup derken dijital dünyada otomatik dolaşan kimse olmayacaksın. Araştırıcı olacaksın. Sorgulayıcı bir şekilde dijital dünyada olursa kimse, o dijital dünya onun beynini dostluk yapar da diyebiliriz. Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Tarhan.
Estağfurullah, rica ederim.
Alzheimer'ı enine boyuna bilinenleriyle bilinmeyenleriyle inceledik, araştırdık sayenizde. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Estağfurullah, rica ederim.
Kolaylıklar size de, iyi hafta sonları.
Rica ederim. İyi yayınlar rica ederim.
Sağlıkla.
Estağfurullah. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Ve ikinci bölümde de fonksiyonel tıp diyetisyeni Derya Zümbülcan'la devam edeceğiz. Onunla da zihin açıcı ve hafıza geliştirici yiyecek ve besin önerilerini alacağız. Program devam edecek ilk bölümüyle bağlantılı olarak. Onu da kaçırmayın efendim. Şimdi kısa bir müzik aramız var, sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz.